Gece biliyorsunuz gafillerin, zalimlerin uydurması bir gecedir. Gecenin kendinde suç yok. Bu gecede yapılan suçlarda suç var. Mesela yeni yıl gecesi. Hindiler hazırladılar, şaraplara, hazırladılar, zinalar, neler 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 yapacaklar Cumhuriyet'in. Talık Hoca geçen dedi ki, İbn Abidin'de gördüm, beşinci cilt olacak. Bir adam yeni yıl gecesi veya günü bir adama bir yumurta hediye etse kafir olur diyor. Bak bunu kitaptan söyledi bize, kitaptan yeri bellidir. İsteyene gösterilir. Bir yumurta vermekle. Şimdi hediyeler veriyorlar, bahşişler veriyorlar, efendim söyleyeyim. Ey Müslümanlar, ne olacak bizim halimiz?